Çiçeklerim bayağı güzel olmuş. Bakıyorum, güzel bakıyorum. Biraz güneşlensinler, içeri alacağım tekrar. Şimdi bugün neden bahsedelim? Özellikle hastaneye bu aralar çok gidemediğimizden dolayı, muayeneleri olamadığımız, hatta ameliyatları, elektif vakaları daha çok yapamadığımızdan dolayı sizinle daha çok paylaşmak istediğim bugün vajinal ip askı. Vajinal ip askıyı artık hemen hemen hepiniz öğrendiniz. Vajinal daraltmasını istediğimiz hastalara uyguladığımız ameliyatsız bir yöntem. Yani işlemi bir 10 dakika içerisinde yapıyoruz ve herhangi bir anestezi almamış oluyor hasta. Hastaneye yatmamış oluyor. Ofis şartlarında yapılabiliyor. Yani ofis şartları ne demektir? Yani siz polikliniğinizde, muayenehanenizde herhangi bir anestezi ya da herhangi bir ameliyathane şartları gerekmeden yapılan işlemlere biz ofis şartlarında yapılan işlemler diyoruz. Dolayısıyla vajinal ip askı sizin hastanede yatmanızı gerektirmediği için, bir ameliyat olmadığı, anestezi alma şartınız olmadığı için riskleri oldukça az olan bir işlemdir. Sadece bir kanama riski olabilmektedir. Bunun için de zaten önlemlerini alıyoruz, takibini de yapıyoruz. Peki vajinal ip askının etkinliği ne kadardır? Vajinal ip askının etkinliği gerçekten ameliyat kadar etkin bir yöntemdir. Burada vajina içerisinde inanılmaz oranda kolajen yapımı yapıldığı için bu vajinanızın tamamıyla kendi doğal organını koruyarak, yani bir ameliyat gibi vajinadan bir parça çıkarılıp da kesilip dikilip de yapılan bir işlem değil. Çünkü vajinal daraltma ameliyatı aslında bizim anatomimize uygun bir ameliyat yöntemi değil. Aslında hani bir organın, bir vajina dediğimiz bir organın kesilip bir kısmının atılmasıyla yapılan bir ameliyat. Dolayısıyla aslında çok tercih ettiğimiz bir ameliyat değil. Ama tabii ki de vajinal daraltma ameliyatının yapıldığı bazı hastalar, yapılması gereken bazı hastalar var. Bunu muayeneye göre karar veriyoruz. Ama kendi doğallığını, anatomisini ve yapısını bozmadan, kendi işlevini bozmadan yapılan en güzel daraltma yöntemi ip askı yöntemi. Peki lazer buranın neresinde? Evet, lazerle de daraltma yapabilirsiniz ama lazerde devamlı yaptırmanız gerekiyor. Yani 2 ayda bir, 3 ayda bir lazeri muhakkak ömür boyu yaptırmanız lazım. Diyelim ki 4 ay, 6 ay yaptırmadınız, her şey geriye döner. Ama ip askı öyle değil. İp askıda biz vajen içerisine ipleri yerleştirdiğimiz için orada 3 ay içerisinde kalıcı bir kolajen yapımını başlatıyoruz. Ve bu da o bölgenin sıkılaşmasını sağlıyor. Peki ameliyat yaptığımız zamanlar, ameliyatla ip askıyı karşılaştırdığımız zamanlar, şimdi tabii ki G noktasının bulunması ve G noktasının terminolojiye katılmasıyla birlikte vajinal daraltmalarda veyahut top dediğimiz idrar kaçırma ameliyatları da aslında ameliyatın çok doğal olmayan bir yöntem.
Oradaki G noktasının yapısını bozduğunu, G noktasının etkilenmesini bozduğunu artık öğrenmeye başladık. Çünkü neden? Böyle vakalar bize gelmeye başladı. TOT ameliyatından sonra, yani idrar kaçırma ameliyatından sonra veyahut daraltma ameliyatından sonra vajin içerisinde penisin girmesiyle zevk alan kadın artık zevk alamadığını ifade etmekte. Bu da tabii ki G noktasının bulunmasıyla ortaya çıktı. Dolayısıyla ne diyoruz? İp askı hem bizim anatomimizi, hem cinselliğimizi, hem de ameliyatsız bir yöntem olduğu için, riskleri az olduğu için tercih edilen bir yöntem. Kendinize iyi bakın.